Türkiye'nin otuz iki şehrinden beş yüz seksen altı çocuk Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın Mersin Silifke'deki kampında buluştu. Hayatlarında ilk kez deniz gören çocuklar o kadar mutlu oldular ki kameralar mutluluğun görüntüsünü kaydetti.
Mutluluğun resmi çizilemedi ama görüntüsü çekildi. Onlar denizi hayatlarında ilk kez gören çocuklar.
Şırnak'tan geliyorum. on üç yaşındayım. İlk defa e, deniz görüyorum.
Türkiye'nin otuz iki şehrinden beş yüz seksen altı çocuk Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın düzenlediği kamplar sayesinde denizle buluştu. on iki ve on beş yaşlarındaki çocuklar yedi günlük tatil için otobüslerle Mersin Silifke'deki yirmi üç Nisan eğitim kampına getirildi.
Kayseri'den geliyorum. Burası çok güzel işte, deniz falan var.
Ağrı'dan katılıyorum. on iki yaşındayım. İlk kez geliyorum ve denizi ilk kez görüyorum.
Tuzlu olsa da denizi seven tuzuna katlandı.
Denizi ilk defa gördüm. Gözlerim yanmıştı. Ee, ama gidik, e, gittikçe alışmaya başladım.
İlk defa denize girdim. Çok sevinçliyim. Deniz, ilk gün deniz tuzluydu ama artık alıştık.